Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Adobe Connect uygulamasının nasıl kurulduğunu sizlerle paylaşıyor olacağım. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Kuruluma geçmeden önce bu uygulamanın öğrenciler için ücretsiz olduğunu, öğretmenler için ise yani dersi veren, dersi paylaşanlar için ise ücretli olduğunu bilmenizi istiyorum. Ben bu videomda kesinlikle crack yazılım paylaşmayacağım. Adobe'un kendi sitesinden orijinal uygulamayı indireceğiz. Dediğim gibi ücretsiz sürümünü. İlk olarak kullandığımız tarayıcımızı açıyoruz ve arama kısmına Adobe Connect yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında çıkan ilk site Adobe Connect masaüstü uygulamasını yükleyin yazan siteye tıklıyoruz. Buradaki linki açıklama kısmında da aşağıda da bulabilirsiniz. Sayfamız açıldı. Uygulamayı masa üstüne yükle kişiler için olan kısımda indirmeler ve güncellemeler sayfasına bir kez tıklıyoruz. Bu sayfada ise biraz aşağıya iniyoruz ve indirme linkleri burada gördüğünüz gibi mevcut. İşletim sisteminiz Windows'sa buradaki link, Mac'se buradaki link arkadaşlar. İki farklı link paylaşılmış. Benim işletim sistemim Windows olduğu için üstteki linke bir kez tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sol altta indirme işlemi başladı ve hızlıca tamamlandı. İndirilen exe dosyasına, setup dosyasına bir kez tıklıyorum. Setup dosyası otomatik olarak dosyaları indiriyor arkadaşlar. Şu an burada biraz beklememiz gerekiyor. Bu indirme işlemi internetin hızınıza göre zaman alacaktır. beş dakika sürer, on dakika sürer diyemiyorum. İnternet hızınız nasılsa iki dakika, üç dakikada sürebilir, yarım saatte sürebilir. Dediğim gibi burada birazcık beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, yükleme tamamlandı mesajıyla karşı karşıyayız. Burada görüntüde bir sorun oldu sanıyorum. Burada bir başlat menüsü kısa yolu oluştur, bir masaüstü kısa yolu oluştur. Tikleri var. İkisini de işaretliyorum ve çık diyorum. Gördüğünüz gibi masa üstüne Adobe Connect uygulamamız geldi. Kurulumu başarılı bir şekilde tamamladık. Uygulamayı açıyorum. Oda veya içerik bağlantısını soruyor. Buraya yazın diyor. Öğretmeninizin, hocanızın, e, ders yapan, paylaşan kimse size bir link verecek, bağlantı verecek. O bağlantıyı buraya girip devam et diyerek işlemlere devam edebilirsiniz. Derse katılabilirsiniz. Videom bu kadar. Uygulamanın kurulumu bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.